Dört yıl boyunca birbirimizi incitmedik. Yurt dışında harekatlar oldu. Bunlar Fırat Pınarı, Barış Harekatı, çalışmaların önü tıkanmış oldu.
Adama sormazlar mı? Dört senedir aklınız neredeydi?
Dört yıl boyunca birbirimizi incitmedik.
Şöyle ki yine ortada bahsediliyor ama bir türlü adım atılamıyor. Aslında biz bitirme noktasına gelmiştik. Kuyumculuk kanun taslağını hazırladık ve Kuyumcular Birliği'ni kurmak için de yol almıştık. Bakanlıkla görüşmelerimiz başlamıştı ve bu konuda da olur yönü almıştık. Neydi bu kuyumculuk kanunu taslağı? Türkiye'deki tüm odaların ve derneklerin içinde bulunduğu ve direkt kuyumcuları ilgilendiren bakanlık arasında yönetmeliklerle iş yapacağımız bir yasaydı. Ama maalesef ne bir adım ileri gittiler ne de bunu alıp hayata geçirdiler. Ama duyuyorum ki bugünlerde işte bu bundan da bahsetmeye başlamışlar. E ve adama sormazlar mı? Dört senedir aklınız neredeydi? Yani biz bunların bütün raporlarını çıkarttık. Hocalarımızla bu bütün e, altyapısını hazırladık. Bir tek şey kalmıştı. Götürüp Bakan Bey'in önüne koyup onay verdirmek. Yönetmelikle kuyumculuğun kanunlarını oluşturacaktık ve bir düzen içinde çalışmayı, merdiven altını, bunlar gibi bir sürü şeyi yok edecektik. Yani bir düzen tertip içinde çalışmayı uygulayacaktık ve tabii bunlar düzene girdikten sonra da istihdama faydası olacaktı, ihracata faydası olacaktı. İşte hırsızlıklar biliyorsunuz çok olmaya başladı. Adam geliyor dükkanı silahla soyuyor, gidiyor. Bir bankayı soyduğu zaman aynı sistemde değil, yani aynı cezayı almıyor. Bunlar için bir uğraşı verilecekti. Yani tamamen aslında sektörü daha ileriye taşıyabilecek çok olumlu şeyler bunun içine doldurulacaktı. Kuyumcular Birliği'ni kurmamızın asıl sebebi, yani şimdi biz Kamyoncular Odası'yla aynı şeyde, Esnaf ve Sanatkarlar Odası içinde aynı şeyde e, yürüyoruz. Yani bu apayrı bir meslek dalı. Yani bu olabilecek bir şey değil. Ya, kuyumculuk ise tamamen hassasiyet isteyen, bir sürü insanın çalıştığı, dört yüz bin kişilik büyük bir ailenin çalıştığı bir sektörden bahsediyoruz. Bu, o da direkt bakanlığa bağlı bir sistem kurulması gerektiğini biz bunu canı gönülden istiyoruz. Yani bugüne kadar biz yaptıklarımızın arkasına bunu da koyduk. Kanun taslağını hazırladık. Gittik Sayın Bakan'a da sunduk. O arada seçimle alakalı sorun yaşadığımız için bu böyle rafta kaldı. Ve efendiler bunu aldılar. Dört sene ellerinde tuttular ama bir adım ileri götürmediler. Sonuçlanması gereken bir noktadaydı. Ama maalesef bunu da yapmadılar. Biz e, tekrar geldiğimizde bunu ilk yapacağımız işlerden bir tanesi kuyumculuk kanun taslağını birliğe çevirip tüm kuyumcuları bir araya toplamayı hedefliyoruz. Bu konuda da başarılı olacağımızı çok iyi biliyoruz. Zaten hep biliyorsunuz, yani bir adım attığımız zaman başarı bizim için kaçınılmaz. Yani hiçbir zaman yapamayacağımız hiçbir şeyin sözünü de vermedik, mücadelesini de vermedik. Bu bakımdan yapacağız. Bunu da bir söz olarak kabul etsinler istiyorum ben. Bizi bilenler bilirler.
Eğer biz bir konuyu ele aldık mı o konuyu sonuçlandırmadan asla bırakmayız. O yüzden de bugüne kadar yaptıklarımız tamamen ortada. Bu kuyumculuk kanun taslağını da ele aldık ve bitireceğiz inşallah.